Başka bir seviyede.
Arkadaşlar ben izleyiciye bir şey bakıyordum. Böyle böyle yapılar falan oldu. Manşet var. Bir de hatta aşağıda yeni yapılmış şey. Adı ne diyor neyse. Bir de hatta ne varsa kocaman. İnanmazsınız ama onu buldum. Yukarıda gördüğünüz boss.
Bürünmüştü. Furkan öyle.
Evet.
Şimdi
Babası bulmayı başardım. Ve tip gibi bir tip.
Kabullenmiş
Bu arada taşımayın bu arada izleyicileri yok artık. Neyse donun arkadaşlar savaşmaya geldi ya.
Voleybolun yakaladığı aslında 3
Evet arkadaşlar savaşa başladı.
Bedel sevinç yaşatıyor. Futbol hele geçen sene Avrupa Şampiyonası bir çeyrek finale herkes ayağa kalktı. Voleybol Avrupa Şampiyonu oldu. Ben Galatasaray o zaman yayındaydım mesela. Şimdi herkes hep beraber ilk defa dev ekranda voleybol Avrupa Şampiyonası'nı izlediğimi görüyorum. Yani insanlar voleybolda
Birinci Dünya Kupası'nı futbolda unutmayız.
Mesela.
2001 Euro unutmayız. 2010 Dünya Şampiyonası'nı unutmayız.
Olimpiyatlarda, bireysel sporlarda çekirdeği.
Gel sana.
Altındaydı, pasa çaprazıydı, çizgisi maçlarıydı, liberosuydu falan daha detaylı anladım yani öğrendim. Kızlar sayesinde öğrendim. Basket insana da öyle etki yaratıyor. Ya basketbolda saniye oyuncu öğretiyor. Futbol Arda Güler gibi olacağım. Ya Real Madrid oyuncu gibi mesela futbolda. Yani dünyanın en iyi kulübü işte. Lamine Yamal'la karşılaştırılıyor bu adam. Yani Barcelona'da.
Buldum.
Çok bambaşka. Üst üste böyle geldi. Umarım yarın da
Herkese görüşürüz. Elmas bir tanıyor.
Yani Türk sporu için
Ama
Allah'tan cezası
Hayvansın be.
ama basketbolda olmamıştı.
Hayvan. Hayvan.
Daha bir şey. Futbol daha büyük.
Peki, şimdi kısa bir araya gidelim. Yaklaşık 2 dakikalık bir aramız var değerli izleyenler. Ara sonrasında sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hadi gel. Hadi gel. Aa, bunu yaptım. Gelme lan önüme. Gelme lan.
180 dikkat etmesi, çeyrek final, yarı final geldi mi artık gruplara heyecana ihtiyacı olduğunu da birilerinin anlatması lazım.
Oğlum hayvan.
Onun performansı, performansından bahsediyorum.
Bu sancak.
Bizler için çok önemli olduğunu bilmesi gerekiyor.
Ve Sırbistan maçında bile aslında Shane Larkin bir toparlanmıştı ama
Nya nya nya.
gördük sanki.
Yani biraz yorgunluğa bağlı çünkü gerçekten çok fazla sahada kalıyor. Çok fazla sahada kaldığı için de ister istemez vücudu koruma moduna alıyor. Yani Sırbistan maçında mükemmel bir top oynadı gerçekten.
Ya sen?
Hani ellerine sağlık.
Ve zırhına bakın. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Neyse. Sıradaki yapılara geç.
Bireysel performanslarını bir de görelim biz onun üzerinden de devam edeceğiz ama neler söylersin Alperen?
Arkadaşlar ben yaparken Allah'ım bir şey oldu.
Yoruldu demek ki normal, çok normal.
Hadi bismillah.
Ama yorulma performansı bile 24 sayı 16 rebound 6 asist.
Yani dediğim gibi bu arada maçın son 2 dakika, 3 dakika
Aha. Hayvan.
ama Alperen maşallah kardeşim bu kadar mücadele, bu kadar mücadele bu kadar
Maşallah kaçtım. Okuma sağda. Dur. Zaten uzaktan içine geçebilirim.
daha önce böyle bir performans.
Lan oğlum bu hayvan gibi koşuyor. Kaç kaç kaç.
Akbank yenilikçi teknolojileriyle sana uyum sağlıyoruz.
Oğlum o ne uzaktan beni saldırmıyor.
Önce güvenlik diyen Mehmet
Bir de uzaktan da tükürüyor. Hayvan mısın be? Arkadaşlar durun. Büyülü altın elma alacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar yine geldim. Hayvan herifini attı. Bu sefer. Senin oğlum oğlum dövüşüyor. Senin oğlum seninle dövüşüyoruz. Gel lan. Ne yapıyorsun lan?
TV4'ü sürekli izliyorum.
Yavşadık var diyecek. Ya gel lan buraya. Kalk kalk. Gebereceksin oğlum. Hayvan. Arkadaşlar yeneceğim ben bunu. Oğlum bana bak. Anam. Son vuruş. Oğlum son vuruş yapacaktım. Bunu. Bu sefer son vuruş. Ya ben senin son vuruşunu ve yendim. İyi. Neyse sıradaki yapıya geçelim. Bir köy buldum arkadaşlar. Ne diyeceksiniz ki Yusuf abisi sen ne arıyorsun? Aslında ben abi değilim. Ben bir çocuğum zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Dediğinizi biliyorum. Sen ne arıyorsun diyorsunuz. Tabii ki de şuradaki yapıyı bulmaya çalışıyorum. O yapıyı bulmaya çalışıyorum diye. Neyse bu köyde bir yerde kalırız. Oğlum. Köylü seni kurtaracağım. Evet kurtarayım köylü. Kurtarmadın. Ya şuş be.
Bak azıcık da zekisin ha, zombiler bu kapıyı kıracaktı ama iki tane daha, bir tane daha kapıyı kıracaksa. Vallahi zeki, zeki köylü. Neyse. Ay, video. Sen kötü. Evim su girdi. Bır bır bada bim bır. Ya yokmuş, bır bır bada bim şarkısıymış. Allah'ım belasını. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım ne bileyim soygun bilmek. Açın lan bu kapıyı.
Evet sevgili izleyenler, Merve Hanım'la birlikte artık ikinci etapımız Merve Hanım rakibini
Aa, tamam uyandım. Ya olmuştum ya. Bir bakalım. Burası iskeletli sak çünkü köpek
Bakalım devamında neler olacak.
Ne? Neden kaçtın lan? Neyse. Yuhu. Hadi evleri soyalım. Evle sizi soymaya gel. Kim yaptı lan onu? Yürü gelin lan buradan. Yürü gidin lan. Gel lan. Hadi bir Ambulans. Dur lan. Al. Tek olan değil mi?
Bu bir hayvan. Senin sırtında olan bir hayvan. Kirpi. Kirpi. Doğru cevap. Merve Hanım'a gelsin efendim. İlk sorumuzun ödülünü bu şekilde kazanmış oldu diyelim. Gelelim ikinci sorumuza. Güzel bir şarkı sözümüz
Aa, geber.
Doldurmamız var. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Nokta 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 sana bakmayacağım. Süremiz başladı.
Golem nerede acaba? Ben de düşündüm ki golem de iyi ki olur.
Anca gidersin.
Neyse. Golem abi. Abi. Abim. Ne lan? Sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Yardım edeceğim varsa söyleyebilir miyim? Yok. Yok mu? Yok bir şey.
İnsanın nokta noktası.
Ben senin var ya bir golemi gel lan. Şimdi benim adamım olacaksın. Dur onu nerede buldun? Sus. Gel bakayım buraya. Hayır. Büyük olacaktı. Artık sensin.
Oyuncularımla ve Elimden gelenin
Gel hemen buraya. Seninle ben de bileceğiz.
harika bir gün olacak.
Sıkı ip koparmış sesini var ya, beni güzel döverim. Hadi gel. Evi soyacağız. Ev soymayacağım ben. Senin var ya. Don, ne don yaka. Tamam. Don yakalama mı? O ne lan? Bir kesi ben dövüşmüşüm, dikkatli ol. Neden? Allah'ım, burada sessiz olan yok lan. Sessiz ol. O zaman dövüş lan. Gel lan adam sen.
Galibiyetini
Gel. Gel lan sen. Götürdüm arkadaşlar. Gel. Ya dövüşeceğiz seni. Dövüşeceğiz de ben orta bırakarsa dövüşeceğim. Bak şimdi burada. Gördün mü? Bak şerefsiz burada. Lan gördüm gördüm. Tamam be. Dövüşeceksin, adam ol. Bak şöyle. Lan oğlum beni koru. Oğlum ben bunu var ya bir dökülüme yardım et. İpe çıkardı lan. Abi dikkat ol. Gel lan buraya. Gel gel. Allah'ım, golem karşı getir. Hadi bismillah. Yolla ben lan. Al sana lan. Al bakalım. Al bakalım. Ben de görüyorum golem. Allah'ım. Yardım et hadi. Al sana. Oğlum sağdan kaybedeceğiz. Şimdi senin işini bitireceğim. Hayır. Oha, golem nasıl işini bitirdin? Ben işini bitiririm. Adamsın ha. Şimdi ne yapacağız? Kanka sen bence ölmeyeceksin. Sen bu köyü getirdin, koydun, getir öldü. Evet. Ben öldüm ben. Diye kardeşliğime YouTube'cu öldürdü. Tüm herkes öldü. Sadece ben kaldım. Lütfen. Tamam, seni öldürmüyor. Allah zarar susun. Nasıl olsa bu kadar da. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bay bay.